Merhaba arkadaşlar, ShendGaming'in bir videosuna daha hoş geldiniz. Ee, Minecraft'tayız bugün ve Skyblock çekeceğim tek başıma. Ee, burada ağaç vardı, ben kestim. Bir serverda çekiyorum. I P'sini isterseniz koyabilirim. Burada ağaç vardı ama kestim. Yani video başlamadan önce dayanamadım. O itiraf ediyorum. Bir de burada iki tane, bunu söyleyeyim. Yani burada iki tane, bir tane lav olması gerekiyordu ki e, ben spawn'da birisi atmıştı yere lav. Ben de hemen aldım, <laughs> getirdim adama. E, server Türkçe, yani Türkler var. İngilizce var mı bilmiyorum. İngiliz başka yani. Yabancı var mı bilmiyorum. E, işte böyle. Başlayalım o zaman. Ağacı kestim zaten. Crafting table, crafting table. Her şeyin başı ağaç. Serverda bir tek Skyblock yok yani, başka şeyler de var. Söylemeyeceğim onları. Çünkü ben Skyblock çekiyorum. Takılıyor ya. Neyse. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet, bir şey olmaz. İşte chest'i görüyorsunuz. Böyle şeyler veriyor bize. Biz de bunlarla işte öyle takılıyoruz. <laughs> Biz de işte bunlarla kendimize e, çiftlik gibi şeyler, yani tarla falan yapıyoruz. Ben serverda neden oynuyorum derseniz, server daha zevkli geliyor bana. Böyle ticaret falan yapabiliyoruz adamlarla. Daha güzel oluyor bence. Şimdi e, aşağı indirsem diyeceğim şu üçüncü kata adayı. Ama öyle aşağı olmayı sevmiyorum. Böyle güzel bir şekilde yukarıda olalım bence. Ne olacak? Şurayı kıracağız. Cobblestone generator yapıyorum şu anda. Ee, şuradan. Bunun için bir lav, bir tane de su kovası gerekiyor. Lavı buraya koyuyoruz. Suyu da buraya koyduğumuzda. Burada neden, neden delik açtım? Çünkü su her zaman deliğe geçer ve e, kırdığım an orada delik olmasaydı direkt lavın üstüne gelecekti ve bu lav obsidian olacaktı. O yüzden lavın üstüne gelmiyor ve cobblestone oluşuyor. İşte böyle. Ve chest'in için, chest'in altına yaptım. Çok güzel oldu. Hem üstünü kapatıyor, üstüne içine düşmemizi sağlamıyor ve etrafa ışık veriyor. Bence güzel bir fikir. Şuraya koyalım bunları.
Aşağıdaki yazanlara aldırmayın. Ben aldırmıyorum kısacası yani. <laughs> Bazıları, bazı arkadaşlar küfür edebiliyor yani. Biz de ediyoruz daha doğrusu yani. Biz de ediyoruz. İtiraf edin. <laughs> Mutlaka serverda oynayanların birisi de etmiştir yani. Belki et, etmeyen var mı bilmiyorum ama işte bir olay olup etmiştir. <laughs> Buralar sıkıcı gelecek ama işte ana. Oha! Ulan bir sapling diktim, böyle bir ağaç çıktı. Jungle ağacı gibi anasını. Ya şu dalları da var. Nefret ediyorum. Sonra unutuyorum, verisi havada öyle yapraklar kalıyor. Hiç sevmiyorum. O gün batıyor. Güneş çok güzel ya. Texture pack güzel texture pack aslında bence. Yani bence diyorum ben. Sonra ben sevmiyorum, beni suçlamayın falan. Balta yapıp şunu keseceğim. İçeride bir tane sinek var. Burnuma konup konup duruyor. Ee, oynayanlar bilir. Skyblock böyle, yani Skyblock bilirler oynayanlar. Tabi e, bazı Skyblock'lar var böyle L şeklinde değil adalar ve ha, e, hareket ederken slash is yazınca, yani island yazınca, island yani e, okunuşu, işte yazılışı. E, direkt adaya gelebiliyorsun ama ben bunda düştüm. E, e, is yazarsam havadayken e, adaya gelmiyor ve itemlarım dolayısıyla gidiyor. Ki serverda ayarlamışlar, itemlar gitmiyor ölünce. Güzel bence. Güzel bir ek şey olmuş. Çünkü mesela bir de Skyblock olduğundan diamond falan bulması çok zor. Gidip para kasıyorsun, kendin alıyorsun falan. Zorluyor tabii ayrı ayrı. Zorlamazsa niye oynayalım? Yani. <laughs> Böyle zor şeyleri seviyorum ben nedense. Yani çizgi var ekranın dışında. Ona takılıyor mouse. Bak ya Allah'ım. Neyse idare edeceğiz bakalım böyle de. Yani.
Baksana ya, bir sürü dal var. Tamam, bir sürü odun çıkıyor, kabul ediyorum da. Bu kadar dal neye yani? Aha, sapling. Tamam. Hayatımızın gerisini sürdürebileceğiz. <laughs> Ee, acaba başka nerede var? Orada var. Ee, başka? Niye baltayla kırıyorum ki? Elimle kırayım yaprakları. Aa, bu da var. Şimdi bu dallara sinir oluyorum. Çünkü bir tane dal unutayım şunun gibi. Bütün yaprakları o tutuyor. Onu kırdım ama hepsi dökülmeye başlıyor da. O, tut, o tutuyor, sinir oluyorum, öyle havada mal gibi duruyor. Nefret ediyorum yani. Hele jungle ağaçlarından yani. Onlar da kötü. Elma, elmacık. Elmayı yemeyeceğim. Neden yemeyeceğim? Çünkü görev var hatırladığım kadarıyla. Uzun zamandır oynamıyorum. Hatta bayağı bir oldu. Hayır. Burada odunlar var. Nereye gitti? Neyse, bir şey olmaz. Odun çok. Sapling. Hayır. Şimdi mutlaka benim unuttuğum bir tane dal var. Aha. Gördüm. Uf. Bu kadar odunla düşmem hiç iyi olmaz. Ve kovalarla. Kovalar giderse zaten adayı en baştan açmam gerekecek. Şunları bırakayım. Ulan takılma ya. Bakın orada yapraklar dökülüyor ama bu köşede bu dal olduğu için dökülmüyordu. Sapling mi? Evet. Nasıl para kasacağız? Onu söyleyeyim hemen. Ee, burada gördüğünüz Cobblestone Generator. Bu Cobblestone Generator'la her serverda değişebiliyor tabii ama benim şu anda oynadığım serverda Cobblestone Generator'la Cobblestone'u kazıyorsun. Gidiyorsun markette satıyorsun. Market var. Git sat markette para kazan. Sonra git daha güzel şeyler al. Öyle öyle. Devam ediyor yani. Mantık o. Şunları hemen çevireyim. Ee, bir de tık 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 tık. Bunu nasıl yapıyoruz dersen derseniz sağ klik tuşuna basılı tutarak e, hepsine diziyor. Bilmeyen arkadaşlarımız için söyledim. Oha, birden takıldı oyun. Kastı. Her neyse. Biraz odun kömür yapalım yani. bir altı iki yani bu arada söyleyeyim server'a. Server.
Charcoal. Bir de ben e, Texture Pack'te bazı şeyleri editledim. Görünmesi yani görünümü hoşuma gitmeyen şeyler de vardı bu Texture Pack'te. Örneğin zombinin görünüşü yani iğrenç bir görünüşü var abi. Yani daha gerçekçi de şimdi iğrenç görünüyor bence. Bilmiyorum. Bana öyle geliyor. Ha bir de paraya slash money yazarak bakabiliyoruz. Benim iki yüz altmış sekiz nokta on yedi e, so kredi dedi yani para. Her serverda değişiyor tabii. Bunun adını değiştirebiliyorlar. Ben para diyorum, bildiğim paramız yani. Para. Evet. <laughs> Bildiğimiz para abicim ya. <laughs> Bunu ne zaman yüklerim bu videoyu bilmiyorum. Pek fikrim yok. Elma. Aha iki tane elma olmuş yasın. İnşallah görevler vardır. İki tane elmayı hem size de göstermiş olurum. Ben de unuttum ama. Aa, yok. Yani kaldırmışlar görevleri. Kötü oldu. O iki elmayı slash, slash C yazınca görevler çıkıyordu. Oradan slash C Apple Collector diye yazıyoruz. Yani yazalımını söyleyeyim. Sonra yazınca e, böyle bir şey diyordu. Unuttum tabii ne dediğini. Sonra yanına bir C daha koydum mu C'nin yanına boşluk bırakarak göreviniz alınmıştır diyor. Ve bize her sapling'den iki tane veriyor oyundaki her sapling. E, Ladin, normal ağaç, jungle falan. Ondan iki tane iki tane veriyordu. E, konuştuk işte öyle. E, bunları söyledim. Şimdi ben biraz cobblestone kasayım. Sıkıcı olacak çünkü buraları göstermek size. Cobblestone'u kasayım biraz şöyle bir, sık, bir iki stack kasayım. Ondan sonra videoyu yeniden başlatırım. Tekrardan herkese merhabalar. Ee, birazcık cobblestone kazdım, elli dokuz tane. Ee, daha da kazıyordum işte. Bir stack yapayım. Başka şeylere geçeceğim. Ee, işte. Ee, bir de e, taştan aletler yaptım böyle gördüğünüz gibi. Burada işte shovel falan, kürek, balta, işte normal ekipmanlar ya. Heh. Bir stack yaptım. Ee, adayı büyüteceğim. Ama bunu size göstermeyi yine planlamıyorum çünkü sıkıcı olur. Ee, e, ne, diye, ne diyecektim? Unuttum. Ha evet. Market falan göstereyim. Yani nasıl eşya falan alınır. Böyle çok güzel bir görüntüsü var Texture Pack'te. Burada mob spawn yeri var. Tabii ben farklı bir tane mob spawn yapacağım.
Ticaret sistemi falan, market. Market, market. Texture pack'ten dolayı adamların görünüşü falan böyle Steve'lerin. Steve'ler böyle gözüküyor. Bunu e, evet editlemiştim. Normalde bunlar böyle gözükmüyor. Böyle takas falan yapmışlar adamlar, server kurucuları. Normalde bu e, şeyler böyle gözükmüyor. Ama editlemiştim. Daha değişik gözüküyorlar. E burada gördüğünüz gibi tabelalar var. Pek okunmadığı halde ama işte okuyabildiğiniz kadar. Bir altmış dörtlüğünü, bir altmış dört cobblestone'u altı yüz kırka satıyoruz. Yo, alıyormuşuz lan. Ha, altmış dörtlü altmış dörde satıyoruz. Tanesi bir tane, yani cobblestone tanesi bir dolar yani. bir dolar diye düşünün. bir T L. Ya sen de orada hı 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 deme. İşte böyle buradan değişik şeyler alabiliyorsunuz. <laughs> Orada. <laughs> Ee, burada redstone falan, iron. Öyle. Ee, olta var. Oltayı kendim yaparım daha iyi yani. Niye alayım ki? Benim ilk alacağım şey marketten şey, orman ağacı sapling'i. dört tane alacağım. Param var sanırım. Ha, evet, param var, yüz altmış beş. Ha, bir de serverda durdukça para geliyor sanırım, hatırladığım kadarıyla. Uzun zamandır girmiyordum bu server'a. İşte böyle şeyler alabiliyorsunuz sen. Ee, yani marketten böyle şeyler arıyorsunuz. Ee, is home yazarak adamıza dönüyoruz. Ne oluyor dışarıda ya? Patır kütür. Buna artık pek gerekmeyecek. Çünkü e, bu yapacağım daha güzel bir ağaç. <laughs> Bilenler vardır yine de ama ben yine de söyleyeyim. Dört tane orman ağacı saplingini böyle diziyoruz ve bone meal basıyoruz. Bu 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 işte böyle bir şey çıkıyor. <laughs> Böyle bir ağaç çıkıyor ve bu da çok daha karlı bir şey bence normal ağaç saplinginden. Dört tane saplingden bir sürü odun. Gerçekten bir sürü odun. İşte böyle güzel bir ağaç. Bu dursun, şu anda hiç gerek yok. Ve acıkmışım. Size bir teori, Skyblock oynayanlar, yani böyle acıktıysanız, yani bilenler de vardır yine de. Acıktıysanız eşyalarınızı bir chest'e doldurun ve atlayın. Bu kadar. Spawn'da doğuyorsunuz. Is home yazdığınızda zaten. Ya, e, şeyde bazı serverlarda Skyblock değişik oluyor. Is slash slash is yazdığınızda direkt olarak adanıza gidiyorsunuz ama bu serverda değişik.
Single player'da tek başıma oynama, oynayacaktım ama böyle daha zevkli olur dedim. Söylemiştim zaten serverda daha zevkli olur diye. Ee, şimdi adayı büyütmeye başlayacağım biraz. Ve tabii ki de videoyu kapatıp e, büyüteceğim. Çünkü sizin bunu görmenizi istemiyorum. Yani görmenizi dediğim sıkıcı olur. Hile yapacak halim yok yani. Nasıl hile yapayım, zaten serverdayım. Her neyse ben videoyu durdurup e, büyütünce geri geliyorum. Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, ya Allah'ım sinek var bir tane. Gıcık ediyor. İşte e, adayı biraz büyüttüm. Ulan burnuma gelip konuyor silah. Lan. İşte adayı biraz büyüttüm. İşte e, pek değil ama işte malzeme anca ona yetti. Bitti sonra yirmi tane daha kastım. Şurada iki tane de dört vardı, onları da aldım. Ama bir tanesi aşağı düştü. Ee, bu ağacı keseceğim ama birazdan, şu anda değil. <laughs> Ve keserken de büyük ihtimalle durdururum. Sanırım. Ya da öbür bölüme keserim. Ee, şimdi ne yapacaktık? Ha, tamam. Şimdi küçük bir farm yapalım. Melon seed. Çünkü yemeğimizi bunlarla kazanacağız. Ki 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 ki. Suyun yanına koymam lazım bu melon seedleri. Ve ha, yan tarafa büyüyebilirdi ama olsun. Ha, çapalayacaktım değil mi daha? Şunlara kimdi? Bunlara niye ektik? Sanırım görevler var hala ama kodunu ben bilmiyorum. Değişmiş olabilir kodu. Sorarım diğer serverda olan kişilere. Şu anda bilmiyorum. Kaktüs. Ha, kaktüsleri de ekelim bir yandan. Yoksa görevler var yani sonuçta. Şöyle. Hmm, melon seed. Ben çubukları bunun içine mi koydum? Evet. E, videoyu birazdan bitireceğim. Şu e, karpuzları falan da yapınca. İşte böyle idare edeceğiz. Görevleri falan yapacağız. Adamızı büyüteceğiz. Mob spawner yapacağım. Tabi video açıkken yani. Video kapalıyken yapacağım da. Nasıl yapıldığını falan göstereceğim size. Bilmeyen arkadaşlar için. Mutlaka bilmeyen vardır çünkü. Ben de bilmiyordum. Bir video izledim ve şu anda pek izleyicimiz yok. Yani hiç yok denilecek kadar az. Ki zamanla e, izleyici geleceğini düşünüyorum. Çünkü benim takip ettiğim, sevdiğim kanallarda da böyle bir günde direkt olarak gelmiyor izleyiciler ve ayağı bir süre geçiyor. Ondan sonra çoğalıyor. Herkes birbirini anlatıyor falan. Yani güzel çekiyorsak, güzel çekiyorsak ve izlediyseniz, beğendiyseniz lütfen paylaşın videoyu falan.
Ee, zaten pek izleyici olmazsa ben yine video çekeceğim. Çünkü video izleyici için çekmiyorum. Ben şey için çekiyorum yani. Video çekmeyi seviyorum. Zevkli, böyle hoşuma gidiyor. İşte onun için çekiyorum. Yoksa niye çekeyim, hoşuma gitmezse videoyu niye çekeyim yani açıkçası. Ee, işte böyle bir şey yapacağız. Her neyse. Fırında da kömürlerimiz olmuş. Her neyse. Bu bölümlük de bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. İşte görüşürüz.